Arkadaşlar merhabalar. Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Vallahi sevgili takipçilerim, öyle bir kar yağdı ki Bolu'da, size bu manzarayı göstermek istedim. İnanılmaz kar yağışı var Bolu'da. İnanın ki kar 1 metreye ulaştı herhalde yaklaşık. 60-70 santimi geçti. Çok yoğun bir kar yağışı var sevgili takipçilerim Bolu'da. Vallahi ben de biraz hasta olmuşum. Boğazlarım falan acıyor. O gün camı açarak video çekmiştim. Herhalde soğuk hava ciğerlerime vurunca hasta oldum sevgili takipçilerim. Sesim değişik geliyor. Vallahi inanılmaz çok güzel bir kar yağışı var. Hiç durmadı dün geceden beri. Hiç durmadı sevgili takipçilerim. Böyle biraz önce çok yoğun yağıyordu. Biraz durakladı ama biraz sonra tekrar yine hızlanacak herhalde. Bizim evin önünü karını kürüyor komşu. Garaj kapısının önünü kürüyor. Arabalar çıkamıyor çünkü. Böyle sevgili takipçilerim, karşıdaki çardağın üstünü görüyorsunuz. Çardağın üstünden anlayın ne kadar kar olduğunu. Bir yoğunlaşıyor, bir hafifliyor ama çok yoğun yağıyor gerçekten. Biz 6 yıldır Bolu'da oturuyoruz. İlk defa bu kadar yoğun kar yağışı, yani kar yağdığını gördüm. Benim balkonuma da kar doldu, bakar mısınız? Sevgili takipçilerim. Çok felaket kar yağıyor ya. Yani bu arada dışarıya falan çıkılmaz. Felaket soğuk. Hem soğuk hem kar yağıyor. Ben daha hiçbir işe başlamadım. Öyle kahvaltı yaptık, çay içiyorum. Bakın takipçilerim, burada kim var? Maviş de burada ısınıyor kaloriferde. Değil mi kuşum? Kaloriferin üzerine koydum ben onu, orada mayıştı o. Hoşuna gitti kaloriferin üstü. Değil mi anneciğim? Bakar mısınız arkadaşlar? Her yerimiz kar doldu apartmanın dört bir tarafı. İnanın gerçekten 50-60 santimi geçti herhalde. Şöyle. Böyle sevgili takipçilerim.
Çiçeklerim de büyüyor yazık. Herkes kapısının önünü kürüyor arkadaşlar. Bakın o karşıdaki kardan anlayın ne kadar yağdığını. 50 santim, yani gerçekten 60-70 santimi geçmiş adamın diz kapaklarına geliyor. Oradan anlaşılıyor ne kadar yağdı. Bütün gece kar yağdı. Hiç durmadı sevgili takipçilerim. Çok güzel bir kar yağışı vardı gece. Ben tülü perdeyi çektim. Öyle izledim. Ay pardon, elektrik süpürgesine çarptım. <laughs> Elektrik süpürgem burada, ona çarptım sevgili takipçilerim. Ben şöyle tülü açıyorum. Kar yağdığı zaman böyle buraya oturup dışarıya bakıyorum. Çok güzel oluyor böyle. Şöyle çamı da göstereyim. Çam ağaçlarının çok güzel bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bakın bizim orada da var çam ağaçları. Arka tarafta. İşte böyle. Karşıdaki balkonları görüyor musunuz? Oralar kar doldu köşeleri. Boğazım acıyor, zor konuşuyorum. Herkes kapısının önünü temizleyecek tabii. Nasıl geçecek millet arkadaşlar? Bu şekilde herkesin günlük hayatı devam ediyor. Sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Çok güzel bir görüntü oldu ama. Ben çam ağaçlarının görüntüsünü çok seviyorum kar yağınca. Harika bir görüntü oluyor. Vallahi böyle birkaç gün daha yağarsa yollar iyicene kapanır. Yani açılır da ana arterler. Yani teyze de 2 bidon yağ almış vallahi. Yağ almış, yağını götürüyor. Herkes işine gücüne bakıyor. Kimi kar kürüyor, kimi alışveriş yapıyor sevgili takipçilerim. Bakın teyzenin oradan yol açmışlar apartmanın önüne. Yoksa geçiş yok. Yani Bolu'da bereket, bereket, bereket yani. Çok güzel kar yağışı var. Şeyi hiç düşünemiyorum. Gölcük, Kartalkaya. Kartalkaya'da herhalde 1,5 metreyi aşmıştır kar. Gölcük'ü falan hiç düşünemiyorum, Seben tarafını. Oralarda zaten belki 1 metreyi aşmıştır kar. Yani yollar bile belki kapanmış olabilir oralarda. O şeyde Abant yolunda falan, Gölcük yolunda. Bolu Dağı'nda da kapanmış olabilir. Tam haberleri izlemedim ama İşte böyle sevgili takipçilerim. Başka illerde bilmiyorum nasıl kar yağışı ama bizim Bolu'da şu an bu şekilde bayağı bir yoğun kar yağışı var. Şu an var ya tipi şeklinde yağıyor. Camı açıp size gösteremiyorum çünkü maviş dışarıda, maviş üşür. Ben de zaten hastayım. Camı açıp göstereceğim ama gerçekten yani soğuk vurdu o günde bağrıma, hasta etti beni. İki kere camı açtık. Bakın hasta olduk. İşte böyle sevgili takipçilerim. Bu havada böyle çayını alacaksın, oturacaksın, çayını içeceksin. Dışarıya bakarak. En güzel öyle. <laughs> Ben de şöyle çayımı alayım elime. Daha hiçbir iş yapmadım vallahi. Bu da benim oğlumun ana sınıfına başladım fotoğrafı. Okul verdi böyle Barış'ımı. Şöyle size çayımı da göstereyim. Sıcak sıcak çay içiyorum. Başka türlü iyileşemeyeceğim herhalde. Sıcak çorba içtim vallahi. Şimdi sıcak sıcak çay içiyorum. Çorba biraz yumuşattı boğazlarımı. Bakalım biraz kendimi iyi hissedersem yemek videomu çekerim sevgili takipçilerim. Yemek videomuzu tekrar çekeriz. Zaten daha bir gün iki gün oldu atalı. Böyle işte. Ben de şeker olduğu için ben çayımı şekersiz içiyorum. Vallahi durumlar böyle. Bizim apartmanın şeyi bitmez. Giden gelen. Çok yoğun bizim apartman. Garajdan arabalar girer çıkar. Gelen giden. Bitmiyor bizim apartmanın sirkülasyonu arkadaşlar. Biraz kar durakladı. Şöyle çam, ay çamın görüntüsüne bakar mısınız? Ben bugün akşam üzeri denizle çıkabilirsem fotoğraf çekimleri yapacağım şu çamın önünde. Fotoğraf çekimleri yapayım bakayım. İşte öyle sevgili takipçilerim.
Bakalım ekmek almaya nasıl gideceğim vallahi billahi. Gerçi bugün benim aklımda yemeğim var. Ben bugün mercimekli bulgur pilavı yapacağım sevgili takipçilerim. Bir de sıcacık bir çorba yaparım. Yeter ikisi. Bakarız. Belki tavuk haşlarım. Böyle çocuklar seviyorlar tavuk etini. Tavuk haşlarım belki. Onun bakalım nasıl bir çorba yaparım. Bir de mercimekli bulgur pilavı yaparım. İyi bir menü olur. Bizim bugünkü menümüz öyle. Çıkıp size yürüyerek görüntüler çekeceğim de vallahi güvenemedim. <laughs> Hava o kadar soğuk ki arkadaşlar. Bir de hastayım. Belki çıkarım, bir video daha atarım sizlere kar görüntüleriyle. Şöyle biraz dursa çıkacağım. İşte böyle. Şimdilik videomu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yemek videomda görüşmek üzere sevgili takipçilerim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Belki bir video daha çekebilirim. Yemek videosunda görüşmek üzere.